Akış şeması, iş akışlarının ve programların basit bir şekilde tasarlanması ve dokümante edilmesini sağlar. Diğer diyagramlarda olduğu gibi bir süreçte neler olduğunun görselleştirilmesine yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda iş akışının hazırlanmasını sağlar. Akış şeması veya akış diyagramı, algoritmaları ve yapılan işlemleri birbirine oklarla bağlı değişik sembollerdeki kutular içerisinde gösteren bir şemadır. Çeşitli alanlardaki işlem ve uygulamaların yönetilmesini sağlar. Aynı zamanda belgelendirilmesi, tasarlandırılması ve çözümlenmesinde kullanılır. Programlama kodları da bu semboller ile gösterilir. Bu da programı yazan kişinin yanı sıra başka bir programcının da bunları incelediğinde anlaşılabilirliğini kolaylaştırmaktadır. Aynı zamanda eğer programcı uzun süre yazdığı kodu unutmuş ise hatırlamasına yardımcı olma amacı taşımaktadır. Akış şeması şekilleri kendine ait olan görevleri yapmaktadır. Bu şekiller arasında en çok kullanılanlardan biri elips şeklidir. Şemanın başlangıç ve bitiş yerlerini gösterir. Programcının veri girişi yapması istenildiğinde paralel kenar şekli kullanılır. Klavyeden yapılan girişler için kullanılmaktadır. Girilecek olan bir bilgi bir değişkene aktarılmaktadır. Sembol içine değişken yazılmalıdır. Hesaplama işlemi veya bir değişkene değer atama işleminde dikdörtgen kullanılır. Akış şeması şekilleri arasında en çok kullanılanlardan biridir. Eşkenar dörtgen de akış şeması şekilleri arasında yer alır. Yanıtı evet ya da hayır olan sorular için kullanılmaktadır. Bozuk dikdörtgenin görevi ekranda çıktı görüntüsü oluşturmaktır. Programcı olan kişiye yansıtacak bilgileri belirtme amacı taşır. Akış şeması şekilleri arasında oklar bulunur. Diyagramın akış yönünü belirtmek için kullanılır. Algoritma içerisinde döngü varsa altıgen sembolü kullanılır. Döngü basamağını belirtmek için kullanılmaktadır. Akış şeması şekilleri çok daha geniş bir perspektifi kaplamaktadır. Bu şekillerin listesi oldukça uzundur. Bu şekiller dünyanın her yerinde aynı olduğundan dolayı akış şeması evrensel olarak değerlendirilir.